Aşağıdan kapısı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün hastayım, bir de sınav haftası diye arka arkaya video atamadım arkadaşlar. Siz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman maçımıza geçelim. <clears throat> Arkadaşlar bugün maç atacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Hadi bakalım. Arkadan cadı. Dart çok iyi vurdu. İskeletleri temizleyecek. Şimdi dart artı. Evet, kuleye verdik. Arkadaşlar kötü yorumlar yapmayın. Gelin birlikte maçlar atalım. Güzel bir. Nasıl pek attı adam ya. Maçı verdik. İlk maçı verdik arkadaşlar. O zaman ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, keşke silahşör alsaydım. Şöyle başlayalım hemen. Bak hastayken bile sizi yalnız bırakmıyorum. Tamam. Şöyle yapma ya. Şarjı fullenmedi, tamam. Oradan küçük bir atak çıkarabiliriz. Çıkaramadık. Açıktı. Hadi vur vur dart. Tamam. Çok iyi bak, bu taktik çok iyi. Şövalye arkası dart goblini. İksir biriktirelim.
Dart Goblin'i. Yetiş Dart. Bir kule almalıyız. Sola bir cadı bırakalım. Kafasına. En arkadan da dart. Şöyle arkadan ruhları bırakalım. Kuleyi aldık. Şöyle tersten bir yavru ejderha basalım. Orayla ilgilenirken bir dart daha. Alev topu atacak ama. Evet. Cadı bırakalım köprüden. Çok agresif oynuyoruz. Şimdi adam şöyle şöyle. Şöyle. Tamam, verelim ya kuleyi. Tamam. Arkadaşlar, yılbaşı özel kasma bölümü istiyorsanız aşağıdan kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı bugünlük arkadaşlar. Aşağıda kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.